Günaydın aslan.
Günaydın Kemal. Ha bu doğrultu ekseninin X'lan Y'sini bir türlü ayarlayamadım.
Ayarlarsın aslan, ayarlarsın.
Konutta Başbakan Sayın Turgut Özal'ı ziyaret etti. Bu arada değerli seyirciler, Paul Clark Eddington'ın Türkiye'de bu kadar sevilmesinde kuşkusuz devlet sanatçısı Ergün Uçucu'nun büyük rolü vardı.
Ülkenin haline bak be.
Kendisini de burada sevgiyle anıyoruz tekrar.
TRT Ana Haber Bülteni kaldığı yerden devam ediyor. Çernobil faciasının hemen ardından Sovyetler Birliği'nde ve komşularda son derece tedirgin günler yaşandı. Büyük küçük herkes radyasyon ölçümünden geçirildi, Çernobil'in yakın çevresindekilere tıbbi müdahaleler yapıldı. Olayın başlıca sorumlusu olarak görülen
Günaydın arkadaşlar.
Evet çocuklar, geçen derslerde kalmıştık. En son aletin asal eksenleriyle ilgili size bir takım bilgiler vermiştim. Evet Mualla, yazmış mıydın sen bunları daha önce?
Yazdım hocam.
Pekala. Şimdi çocuklar bakın burada görüyorsunuz. Düzeç ekseniyle ana eksen birbirine dik. Şimdi bu alette de daha önce gösterdiğim gibi şimdi burada aşağı yukarı hareket ettirerek biz ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Çetin burada? Bunu hareket ettirerek hangi açıyı ölçüyoruz?
Yatay.
Aferin evladım. Demiştin. Evladım sen sürekli not alıyorsun. Nedir bu? Anlıyor musun peki?
Hocam ben bunları anlıyorum da bence bunları geçmeliyiz artık. Topkan'a falan geçip akredite olmamız gerekiyor.
Evladım işin temeli burada. İşin felsefesi teodolitten geçiyor. Sen bunu bilmeden nasıl Topkun'a geçmeyi planlıyorsun? Ancak konuşuyorsunuz. Siz dersinize çalışın sadece. Şimdi çocuklar, burada gösterildiği gibi bakın. Burası ana eksen, düşey eksen ve şimdi size şu bandı yazıyorum. Evet Mualla, burası ne olacak? Bilmiyorsun. Sürekli ezberden yazıyorsun. Çetin sen ne konuşuyorsun orada?
Bana mı diyorsun onu?
Evladım sessiz ol, atarım kapıya. Evet şimdi bu teodolitte şu alt kısımda gördüğünüz mekanizmayı bunu ileride alet bilgisi dersinde bir üst sınıfta da alacaksınız. Burada asal ekseni çizdik. Asal eksenle düzeç eksen arasındaki 90 derecelik açının bozuk olması alette bir takım hatalar verir.
Oğlum Tahsin. Ne anlatıyor bu adam ya? Çekelim gidelim Kanada'ya ya.
Çocuklar bunları bulursunuz.
Ne Kanada'sı oğlum? Ben rektörle oynuyorum.
Şimdi burada görüyorsunuz asal eksenle düzeç eksen
Aa, Tahsin sen ne?
90 derecelik açının. Çetin Tahsin siz ne konuşuyorsunuz orada? Sizi daha önce uyarmıştım.
Bana mı diyor ya?
Çetin çık dışarı. Tahsin sen otur.
Ben mi hocam?
Çık dışarı.
Allah bu adam bana taktı ya, taktı ya.
Terbiyesiz. Şu kılığa bak. Evet çocuklar, umarım anlamışsınızdır. Bugünlük dersimiz bu kadar. Teodolitle ilgili gelen bilgileri vermeye Perşembe günkü dersimizde devam edeceğiz.
Tamam. Usta oynayacağız zaten. Ne alakası? Bu herif bana takmış ya. Notlarım lazım bana ya. Hiçbir şey de anlamıyorum ya.
Veremem valla. Vermem yani. Notları tutsaydın sen de.
Herkes bana takmış ya.
Muhalle folklordaydım, derse giremedim, notları ver. Sağ ol.
Hocam.
Eşi geçme orada bekle.
Hocam dünkü sınavla alakalı bir sorum olacaktı size.
Okudum. 12, 64, 61 Osman Demir. İkinci sorunun cevabı yarım. Üçüncü sorunun cevabının virgülden sonraki 12. hanesini almamışsın. Ama aferin 72 almışsın.
Teşekkürler hocam.
Ha Osman, bilgisayarlara da dokunmayın. Bozulursa ödersiniz ona göre.
Tamam hocam.
Tamam evladım.
Oh 90 almışım ya. Tahsin ben ne yapmışım? Geçmişsin Ali Fahri. Oh, oda temsilcisi de oldum bugün atamayla.
Oğlum ben kaç almışım ya?
Ben odaya gidiyorum.
Sanki o da başkan olacaksın ya Ali Fahri ya.
49 almışsın.
Ne? 49 mu? Ya bu adam beni çıldırtacak ya. Öldürecek ya kendini.
Bir puanla ne olacak oğlum, git itiraz et.
Ya vermez ki o ya.
Sen git git.
Gel. Söyle bakalım Çetin, ne istiyorsun?
Hocam, hoca, 49'dan kalmışım ben. Bunu bir sebep sonuç ilişkisi içerisinde nasıl bana anlatabilirsin?
Evladım, bunun neyini sebep sonuç ilişkisine bağlayacağız? Yaptığın sorular ortada, kağıdında bir şey yok. O kadar puan vermişiz demek ki.
Aynı kağıdın aynısını Tahsin yapmış geçmiş. Ben niye kalıyorum?
Bana öyle gözlerini devire devire bakma. Sen nereden biliyorsun Tahsin'le aynı kağıdı yaptığınızı? Kopya mı çektin?
Hoca, hoca bana veriyor musun vermiyor musun? 49'dan kalmışım. 50 ile geçmem lazım.
Evladım, 49'la 50 ile mühendis olamaz. Çık dışarı.
Daha da gelmem be.
Terbiyesiz.
Hocam çelik şeritle ölçüyorum ölçüyorum, bir türlü hesap tutturamıyorum. Nerede yanlış yapıyorum bir bakar mısınız?
Ver bakayım.
Celalettin, kaba hata var orada. Kaba hata.
Kaba hata. Değil mi, değil mi? Kaba hata.
Muzaffer Hocam, Erdal Hocam, Miçolarım, Nihat Bey, Ahmet Bey'i de alın gelin fotoğraf çekelim. Aslan Hocam, Cemal Hocam siz de gelin. Türkay Hocam, Onur Hocam'ı da alın gelin bir resim çekilelim.
Ya Erdal hocam, senin bu kitaptaki 123. sayfada bir denklem var. O denkleme takıldım ben biraz. Oradan ne anlatmak istiyorsun? Onur hocam merhaba.
12, 64, 61 Osman Demir. İkinci sorun yarım. Üçüncü sorunun cevabını... Ha Osman, bilgisayarlarla da fazla oynamayın, bozulur. Bozulur. Bozulur mu?
Gel. Gel.
Aslan hocam, Miçolarım. <laughs> Unuttum.